Hastamızın, Oktay'ın ameliyat sonrası sekizinci gün alçı alınma e, durumunu sizinle paylaşacağız. Oktay'ın ameliyat öncesi burun tıkanıklığı vardı. Başvuru sebebi oydu. E, burun tıkanıklığını hallederken dışta da bizim gözümüzü rahatsız eden bir takım bölgeler vardı. Onlara da müdahale ettik. E, yani temel amacımız Oktay'ı daha yakışıklı hale getirmek değil. Oktay zaten son derece yakışıklı bir hastamızdı. Şimdi alçımızı alıyoruz. İlk önce bantlarımızı çözüyoruz. Oktay, heyecanlı mısın?
Evet hocam, heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım Oktay. Ağrılı bir şey değil.
Evet, şu anda gayet güzel.
Evet. Şimdi bence çok güzel. Birazdan burun dışını temizledikten sonra Oktay'a da burnu ile ilgili neler hissediyor vereceğiz. Son derece doğal, güzel bir erkek burnu oldu. Burun ucumuzda biraz pıhtılarımız var. Kabuklar oluşmuş. Onları şimdi temizliyorum. Şimdi Oktay'a şeyi verelim çocuklar, aynamızı verelim. Bakalım Oktay ne hissedecek? Bütün hissiyatlarını bizimle paylaşsın. Ne hissediyorsun Oktay?
Alışmam zaman alacak ama çok beğendim hocam. Ellerinize sağlık.
Nasıl, sence doğal olmuş mu?
Evet, burnumda biraz hafif bir şişlik var. O da zamanla geçecektir diye düşünüyorum.
Tabii, normal. Bu şu anda en şiş halimiz. Ama bence çok ideal, çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel hocam. Ellerinize sağlık.
Sana da çok yakıştı.
sekizinci gün olmasına rağmen hiçbir e, şişlik falan da yok. O da çok güzel.
Güle güle kullan oğlum.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.